Selam gençler, bugün sizlere beraber tekrardan bedwars oynuyoruz. Minimum map'ten. İyi, güzel. Ve biz dört kişiyiz. Güzel, herkes dört kişi. Gençler bu videoda efsane bir pack'le oynuyoruz. F P S Boost Texture Pack. Yani benim bilgisayarım için fark, fark eden bir şey olmuyor ama sizler için eminim fark edecektir. Eskiden de bu pack'lerle oynuyordum eski bilgisayarımda. Kılıçları falan güzel geldi bana. on altı on altı <laughs> bir texture pack'e göre. İndirmek istiyorsanız gençler açıklamaya linkini koyacağım. Açıklamadan indirebilirsiniz bu texture pack'te. Reis Allah katına çıkmayalım lütfen. Şimdi bak şurada acil bir geri dönüş yapmaya çalışsa dönemeyecek. Yettik babalar. Oğlum ben kime vuruyorum? Bu arada gençler bugün yine ilk oyunum. Ne oluyor oğlum? Kim tecavüz etti lan bana? Biri bana tecavüz etti arkadan. Saldır aslan parçası. Ben saldıramam, benim canım yok. Buraya gelirsen yok ederim seni. Dedim ama oraya gelirsen seni yok ederim dedim. Yatak namustur aslan parçası. Canımız yoktu abi, canımız yok. Adam adamımızda dört ya da beş can vardı. Eşya da alamıyoruz ki maalesef bizim adamlar yine şöyle bir G P S'imizi arttıralım. Gençler günün ilk oyunu ve şu anda işimden dolayı yani çalıştığım için günde sadece bir ya da iki oyun atıyorum. Doğal olarak P P'miz bu adamlara göre kötü oluyor. Ama sıkıntı yok. Beynimizle kazanabiliriz. Her şey vurmak değildir. Biraz da beyin lazım. Beyin konusunda bu adamları geçtiğimizi düşünüyorum. Çünkü adam da sadece kuru bir görüntü olarak kalıyor yani. Bu arada mavi. Oğlum bir gel sen buraya. Senden bir mavi daha mı geliyor senin? Hmm. Nasıl biz öldük ya? Üç canı vardı bir de. Neyse önemli değil. Önemli değil. Önemli değil. Alacağız şimdi o adamı. Çünkü o kadar canı yok.
Ha, bizim eşya almamız lazım. Bir şey yapmamız lazım. Üf. Bunun uçurma işi nasıl oluyor craftrise? Onu bir türlü çözemedim ya. Ben adama vurdum, adamlar hiç sekmedi bile. D P I düşme D P I. Ne yapıyorsun sen? Ha, biraz şöyle gelişelim. En azından eşyamız olsun. İyi, bizim adam elmasa gitti. Yeşil bir deneyecek gibi. Oğlum ne oluyor? Am, çekil lan aç lan. Şunu bir geberteyim. Evet, keskin kılıçlar. Oo, güzel hile, güzel hile. Seni sevdim dostum, çok güzel hile. Peremanyonun nedir? O bok her ne boksa o güzel hile. Yetiştim yetiştim. Geliyorlar vallahi geliyorlar. Gelmiyorlarmış. Bana boşuna şey yedirdiniz lan. Böyle olacağı belliydi ama yeşilde kılıç Premium Pro mu nedir? O acayip bir hile. Oo, melon melon herkes eleniyor. Dropbox bir şey bilmem bir şeyde de bir şeyler var gibi. O yüzden çok fena şey almamız lazım abi. Eşya almamız lazım. Tıklayalım biraz şöyle elimiz ısıtsın. Yapacağız abi, bu oyunu da kazanacağız. Bu oyunu da kazanacağız. Şöyle bakalım kaç kişi var. Yeşil full gitmiş. Sen, hey, senin de bir ipnelik var. Yeşil de gerçekten bottu. Hop. Üçü niye ortaya gitti? Maviye nasıl alacağız? İyi güzel, sen oradasın. Abi ben eşyamı aldım. Aa, abi şu an bu adamlarla kapışamayız. Şu an kapışırız. Yani ebelerine bile atlarız. Güzel.
Created with free version for
Oğlum yardım edin. Ölüyorum. Ananı <laughs> kaç tane ateş topu. <laughs> Kaç tane ateş topu var. Lanet olsun sana midis. E, yataklar var bunların ya. Önemli değil gençler. İkinci part atar. Telafimizi yaparız. Sokacağım böyle işe. Yok abi, yatağı bizim kırmamız lazım. Eşyayı biz şurada eşya almamız lazım. Ah ah, adamlar bizim içimizden geçti ya. Bir de üç kişi miyiz? Ne insan bizden daha azlar var. O yüzden isyan etmiyorum. Hop, şunu çok fena boş yapıyorlar aşağıda. Anlaşılan bizim bu oyunu kaybetmeye mahkumuz. Takımın böyle boş yaptığında genelde biz oyunu kaybederiz. Tecrübeyle sabit. Ya bekleseydin senin aldığın tüm eşyalar şu an uçtuydu. En azından benim şimdi yatağı kaplamışlığım var. Hop. Evet tamam, biz bu oyunu kaybettik ya. Yani kaçtan kabullenelim. Bu oy, yani bu videoda iki tane losumuz var. Olsun. Hadi ama. Hadi ama. Hadi ama. Heh. Ortaya gidiyor mu? Gidemiyor. Sana altın vermem ki. Geç, ben o yüzden eşyalarımı full alacağım.
Commercial use. Creative commercial use.
Çünkü büyük ihtimal adamlar altın elma yedi. Gitti altın elma yedi. Neden yani? Anlatır mısın? Baba. Hmm, biraz üç top alsam kırk sekiz tane mi yetmez? kırk sekiz tane yetmez abi. Hop şöyle şuradan bir hemen elmasa gidelim. Adam altın elma yedi ya. <laughs> Yakınımızda adam yok ki. İyi, yeşil gitti. Maviyle giderse ki mavi kırmızının kırabileceğini sanmıyorum. Mavi illa biz kıracağız. Ha, Kerem en azından direndi. Yatak kırılmasaydı iyiydi yeşil canım. Yeşil, yeşil kırması daha kolay olurdu. Maviler daha iyi gibi geldi. Hemen şuradan gençler zırh basacağım. İki tane golden apple ver. Onu ver.
Hmm, orada bir alt tuttan makro gördük. Tamam. Adam güzel boost makrosunu yalnız. Abi hemen şöyle. İnşallah bizim yolu patlatmadı. Hmm. Abi bir tane daha yok mu? Zıplama alaydık. Geri zekalı düştü yani. Gideceğim maviyi kıracağım abi. Bunun başka yolu yöntemi yok. Maviyi biz kırarsak Aytuç direkt elenir. Bunlar böyle. Amına koyayım sen ne aldın öyle? Adam full set girmiş. Oy oy oy. Dedim gençler bu los yaşayacağız. Hani takımın malca konuşuyordu çünkü.
Non-commercial use.
Yani biliyorum. Böyle bir şeyin başıma geleceğini biliyordum. Bu arada adam da makro değilmiş. Yani uzaktan öyle görünüyordu. Adam bileğin hakkıyla geldi. Gelişmiş abi. Adam gelişmiş. Biz gelişemiyoruz. Bizim sorunumuz bu. Adam orada gidiyor demir madeniyle tuzak açıyor. Götümüze sokacağız demir madenini. Yatak git. Pezevenk. Çıldırıyorum ya. Vallahi çıldırıyorum abi. Bir tane adam akıllı takım ver bana ya. Vallahi yeşili ver bana. Neyse yine dört kişiyiz. Adamlar ortaya gidiyor. Bizim adam hop ortaya giderken düşüyor, oyundan çıkıyor. Tepki koyuyor bir de pezevenk ya. Resmen çıldırdım ya. Düşme. Giderken düşme abi. Yani hızlı yol yapma. Benim gibi yavaş yap. Sağlam git. Vallahi mallar yüzünden ölüyoruz ya. Adam öyle orada bekledi. Elmas şey. Oraya ikinci bir koruma çekmedi. Karşı atak tuzağını çalıştı. Ya en, en azından bir görünmezini sileydin adam. Yani yol, vallahi delirdim şu an ya. Ya gençler. Yani biliyorum başıma geleceğini. Adamlar malca konuştuğunda mal oluyorlar. Beyinleri yetmiyor.
Ben nasıl aşağıya düşüyorum ya? Çıldırıyorum ben, adama vuruyorum, ben aşağıya düşüyorum ya. Öldürün lan onu. Bir de öldüremedim. <laughs> Abi. Bu yeşil nerede yeşil? Senin ben biraz ananı miyavlayacağım. Sen size bekle. Nereye gidiyorsun oğlum? Vurup vurup gidilir mi? Pezevenk. Bekle oğlum, ananı miyavlamaya geliyorum. İlk hedefim yeşil. Siz neye kapladınız ya? Bana şey lazım. Allah'tan onu alabildi. Allah'tan. Şimdi bunlar tuzak muzak açacak. Ee, bebeğim, muteni sen bir ye. Ben gençler bunları üşenmeden report ediyorum bu arada. Hop. Evet. Şimdi sütümü ver. Su ver. <laughs> Neyse. Şöyle yapalım. Boşa gitmesin. Sütümü ver. Bu da biraz saçma oldu gibi. Dur orayı ben size çözeceğim şimdi olayı. <laughs> Al. Size yolunuzu da yaptım. Gitten aşağıya. Çekil dostum. Yeşil ana sikilmesini hak etti. Tahmin ettim böyle bir kaplama olacağını. Neredesin lan? <laughs> Ben bir şey demiyorum.
Ben bir şey demiyorum. Adamın yatağını kırdım. İki kişiyle kapışırken yatağımız kırıldı. Ben bir şey demiyorum abi. Yani takımın kaderindir dedikleri budur. üç los. Yapacak bir şey yok. Yani ben de biz de ne yapalım? Yani bir anda orada olup bir anda orada mı olalım? İki tarafta bir anda mı olalım? Fizik kurallarına aykırı. Ulan üç kişi bir yatağı savunamadı. Üçünüz de orada eşya topluyorsunuz ya. Resmen çıldırttılar ya. Gençler izlediğiniz için teşekkürler. Biraz küfür etmiş olabiliriz. Çünkü yani gerçekten bunlara sinirlenmemek elde değil. İzlediğiniz için teşekkürler. Ama hoşça kalın, bay bay gençler. Şu an acayip sinirliyim. Bay bay.